Patron, bir isteğin bir arzun var mı?
Canınızın sağlığı. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
Sizi 5 yıl daha görmek istiyoruz. Biz memnunuz.
Kendinize çok iyi bakın. Allah razı olsun.
Biz popstar seçmiyoruz.
Sağ olun.
Başkan seçiyoruz.
Sağ olun.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Düzce için ben gerçekten içimden gelerek konuşuyorum.
Sağ olun.
Ben sizi görüyorum.
Sağ olun.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hürmetler ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz. Faruk Bey gelse şu sıkıntıyı çözse dediğiniz bir şey var mı?
Çözüyorsunuz zaten, sorun yok. Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olun.
Sağ olun. Burayı biliyorsun arabaları kapattık.
Aynen biliyorum, bilgim var.
Siz istemiştiniz geçen geldiğimde.
Aynen Muharrem abi, aynen öyle, sağ olun.
Hayırlı olsun. Ama şimdi burada bir proje uygulayacağım. Kızılay Meydanı Çarşısı projesi. Orada işte lambasından aksesuarına her şey. Yani burası açık bir AVM olacak.
İnşallah başkanım, inşallah.
Öyle.
Size zaten sıkıntı yok.
Aşağısı da bittiğinde orası da çok canlı olacak. İnsanlar misafirin geldi orada köprülerde çay kahve içeceksin.
Güzel güzel. İnşallah başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Beni unutmayın.
Kesinlikle.
Herkese Selamünaleyküm.
Asla.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, sağ olun. Benden bir isteğiniz bir arzunuz var mı?
Allah razı olsun. Başarılar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
İnşallah.
Sağ olun. Kolay gelsin size.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Benden bir isteğiniz bir arzunuz olur mu?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah daha güzel şeyler olsun ülkemizde.
İnşallah. Ben de iyiyim, sağ olun. Merhabalar, nasılsınız efendim? Merhabalar, nasılsınız? Hanımefendi merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Kolay gelsin, sağ olun. Patron, bir isteğiniz bir arzun var mı? Sizlerin var mı gençler?
Canınızın sağlığı başkanım.
Tabii saçlar maçlar duruyor maşallah. Beyefendi saatler olsun. Arkadaşlar görüşürüz, kolay gelsin. Beyefendi nasılsınız, iyi misiniz? Kendinize çok iyi bakın. Bir isteğiniz
Sen gel abisin gel.
Nasıl gidiyor? Yerler temiz mi? Ha bak pırıl pırıl, sağ olun.
Belediyemize yakışır vaziyette bakalım.
İnşallah, sağ olun.
Allah razı olsun bakanım, iyi ki varsınız.
Sağ olun. Senden çok memnunlar. Haberler geliyor. Diyorlar ki bir elemanınız var, çok iyi çalışıyor. Hatta dükkana çağırıyoruz. Çay içer misin? Yok diyor, işim var diyor.
Biz de sizden çok memnunuz Düzce olarak.
Memnunuz. Sağ olun.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler. Ne var ne?
İyi Allah aşkına, ne yapalım?
Ulaştım. Nasıl işler? Mühendislik iyi gidiyor mu? Bu köprüler bittiği zaman burası çok canlanacak, çok hoş bir yer olacak.
İnşallah. İnşallah.
Hareketlenecek. Bu caddede de bir düzenleme yapacağız.
İnşallah.
Köprüler bittikten sonra karşıda epey minareler var. Burası canlanacak, emin olun canlanacak.
İnanıyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Yani sloganımız yerini bulmuştur yani. Yaparsa Özlü yapar sloganı.
Yok gerçekten bak ben yaparım yani, onu söyleyeyim. Yani mütevazi iyiyim ama ya bunu yaparım yani.